İthal ne demektir? A. İtalya'da üretilmiş olan. B. Başka ülkelerden alınan mal. C. Yurt dışına mal satma. D. Defolu ürün.
Şimdi yani A kesin değil. İthal ihracat şu anda hatırlamaya çalışıyorum. Normalde biliyordum. Gerçekten şu an heyecanlıyım ya. Şimdi ithal yurt dışından alınan üründü. İhracat da gönderilen üründü. İthal. Böyle daha şu anda başka ülkelerden alınan mal gibi geliyor. İthal ürün. Evet. Başka ülkelerden alınan mal, yani mantıklı olan bu. Normalde biliyorum ama şu an heyecanlıyım ya. O yüzden <laughs> çok kolay bir soru biliyorum. Aslında cevaplamam gerekiyor. Şu anda seyirciler de buna nasıl cevap veremiyor diye sorguluyor beni biliyorum. Ama ithal. İthal ürün diyorlar yani başka ülkelerden alınan mal. Değil mi?
Çin'den acaba bu kadar kolay olabilir mi canım? 100 bin liralık soru diye mi geçiyor?
Hayır yani şey şimdi bu çok kullanılan bir terim ya ithal. O yüzden yanlış cevap verirsem kimse beni yargılamasın. Bursa başka ülkelerden alınan mal demek istiyorum. Bir dakika. Bir saniye. Yurt dışına mal satma. İthal. Yani ihracat şimdi şey oluyordu, gönderme. Ya Bursa başka ülkelerden alınan mal son kararım. Hani
Jokerlerimiz de duruyordu.
jokerlerimiz duruyordu değil mi?
İki tane
Ya, ama çok yani bildiğimiz bir kelime aslında çok kullanılan bir kelime.
gerçekten çok işe yarayan ve bizi her şeyden neredeyse kurtaracak olan iki tane jokerimiz öyle tabiri caizse aslan gibi duruyor.
Yani kullandım. Evet, iki tane duruyor ama ben tak diye cevap. Aa! <laughs> Beni çok geriyorsunuz.
Evet.